Güzel insanlar merhabalar. Öncelikle iyi bayramlar. Şu on bin atama ile ilgili çok fazla, daha doğrusu on bin kontenjanla ilgili çok fazla ortalık karıştı. Hem kısa bir açıklama yapayım hem de bayramınızı kutlayayım istedim. Öncelikle hepinize arkadaşlar mutlu bayramlar diliyorum. Böyle stresli, sıkıntılı geçirdiğiniz son bayram olması dileğiyle. Şimdi geldik on bin atama söylemi ilk çıktığı zaman da işte buradaki yayında da onu söyledim. Ee, görüştüğüm arkadaşlara da onu söyledim. Böyle bir şey çok olası bir şey değil. Yani on bin atama gibi çok düşük bir kontenjan olası bir şey değil. Artı devletin yönetimine aykırı bir şey. Yani devlet böyle yönetilmiyor. Yani Maliye Bakanı demiş al sana on bin verim. Ya bak vallahi yirmiden aşağı kurtarmaz. Bu ne böyle kurban <laughs> pazarlığı gibi. İnsanların hayatları böyle pazarlık konusu olmaz. Çocukların geleceği eğitim böyle pazarlık konusu olmaz demiştim ki bugün bakan bir açıklama yaptı. Böyle bir şeyin söz konusu olmadığını, yine ihtiyaç oranında bir atama yapılacağını söyledi. Ama burada enteresan olan ne arkadaşlar? Ben ilk Fatih Genç hocamızla bir yayın yaptığımızda şunu demiştim. yirmi beş bin otuz bin bandında bir atama bekliyorum. otuz binin üstü çok olası değil hani e, demiştim. Çünkü o dönemde böyle elli bin yüz binler havada uçuşuyordu ve çok eleştirildim arkadaşlar. Hatta bazıları tarafından linç bile edildik. Hocam niye böyle diyorsunuz, sizin yüzünden atama sayıları düşüyor falan. Gerçekçi olmak gerekiyor. Yani ben yine aynı fikirdeyim. yirmi beş otuz bin bandında bir kontenjan bekliyorum. Ha bu benim kişisel görüşüm. İnşallah çok çok daha üstü olur. Hepimiz çok mutlu oluruz. En çok da öğrencilerimiz, öğretmene ihtiyaç duyan öğrencilerimiz, eğitim sistemi bundan mutlu olur diye. Ama hani benim kendi kişisel görüşüm bu mantıkta. Ama işte algı yönetimi ya da belki de siyaset bilimi nasıl işliyor? Şimdi ben bunu dediğim zaman otuz bine çok az diye isyan edenler şimdi yirmi beş bin atama geldiği zaman alkışlayacak, tebrik edecek duruma geldiler. Belki de biraz bununla ilgili bir e, ne de bileyim böyle bir haber yapıldı diye de e, düşünüyorum. Ben yine aynı yerdeyim arkadaşlar. Artık daha fazla erteleyeceklerini zannetmiyorum. Bayram sonrası bir e, atama takvimi açıklanacaktır. Yine benim kişisel görüşüm yirmi beş otuz bin arasında bir e, kontenjan geleceğini tahmin ediyorum. Branş olarak kimse bir şey tahmin edemez arkadaşlar. Lütfen bu konuda diğer hocalarımızı da darlamayın. Sadece kendiniz zaman kaybediyorsunuz. Bana bunu sorduğu zaman ben bir şey kaybetmiyorum. Ama buna odaklandığımız zaman biraz belki de daha fazla stres oluyoruz. Özellikle çalışma sürecinde olan arkadaşlarımızın çalışma performansları ne derler e, dağılıyor. Bayram geliyor. E, umarım bayramdan sonra çok güzel haberler gelir. Bayram sürecinde tabii ki bir gün iki gün kendinize zaman ayırın. Bazen şunu diyorlar, hocam ben hiç zaman ayırmayacağım. Tabii ki karar sizin. Ben hani kendi görüşümü paylaşıyorum. Ama hani bir gün kendinize ayırmasanız bu bayram sürecinde belki sonra sizi daha fazla yıpratacak bir sürece girebilirsiniz. Bazen çünkü dinlenmeye, sevdiklerimize zaman geçirmeye de ihtiyacımız var diyeyim. Bir gün iki gün kendinize zaman ayırmak size hiçbir şey kaybettirmez. Bunu arkadaşlar aklınızdan çıkarmayın. Sonrasında yapacağınız